Çalışmaya devam edecek. Bir Atatürk genci olarak da 19 Mayıs 1919 ruhunun Kartal'da yaşamasını ve yaşatılmasını sağlamaya çalışıyoruz. Atatürk'ü Anma Gençlik ve Spor Bayramımız kutlu olsun. Kartal'da milli bayramlar coşkuyla kutlanmaya devam edecek.
Yaşa Mustafa Kemal Paşa yaşa. Yazılacak nice
Bugün Kartallı Kazım Meydanı'ndan yine Atatürk Anıtı'na doğru yürüdük. Bundan tam 105 yıl önce başlayan bir yürüyüş. Emperyalizme baş kaldırmak, ona boyun eğmemek, bütün vatanı, bütün komşularını, bütün dostlarını örgütlemek ve bu uğurda bu vatanı kurmak ve Cumhuriyeti gerçekleştirmek ve bu vatanı tüm ümidim gençliktedir diyerek gençlere armağan etmek. Bundan tam 105 yıl sonra şu anda çıtayı yükseğe çıkartacak olan gençler sizlersiniz. Hayalleriniz büyük olsun, umutlarınızı yitirmeyin. Daha güzel bir Türkiye umuduyla hep birlikte daha çok çalışmaya diyorum sevgili kardeşlerim. Evet, Atatürk'ü Anma Gençlik ve Spor Bayramı'nda sevgili kardeşlerimiz Türkiye şampiyonu olarak bize en büyük hediyeyi getirdiler. Elinize kolunuza sağlık. İyi ki varsınız. Kocaman bir alkış istiyorum. Kupa kalkıyor. Sen de.
Kalmasın gözün arkada. Türk genci ışığınla senin yanındaki asil kanda. Özgürlük, bağımsızlık karakterimiz.
Şanlı bayrağımız. Bugün
Çok güzel bir etkinlik. Gençlerimizin olması bize umut vaat ediyor. Coşuyoruz, eğleniyoruz, bugünümüzü kutluyoruz.
Öncelikle Ulu Önder Atatürk'e, onun silah arkadaşlarına ve bize bu günleri yaşatan bütün gazilerimize sonsuz şükranlarımızı sunuyorum. Kartal Belediyesi'ne sonsuz sonsuz teşekkürler. İyi ki varlar.
Gerçekten yani 100 yılı aşkın bir cumhuriyette hani hala Atatürk'ün sevgisini içine taşıyan gençler barındırdığımız için bence yani bilmiyorum yani kelimelerimle ifade edemiyorum ama yani çok mutluyum hala ümidimizin olduğu için.
Çiçek.
Tek bir parça kırsın kalbim kurcala. Düşüyorum sana sana. Şimdi beni beğenmez olmuş, bana yüz çevirip gururlu dursun. Bırak bakmasın isterse sussun, hepsi bana. Nefesini almazsan, nefesini almazsan, bitirin nefesini almazsan, bitirin nefesini almazsan. Kaldım geçmişte. Al bir zaman bir dakika, bu da benden sana hediye. Bozuldu diye kaldın geçmişte. Al bir zaman bir dakika, bu da benden. Bütün mesleğim. Güzel bir nankör etmiş.
Kartal Armağanı Başkanımızın elinden Derya Hanım'a takdim etmek bulunmaktayız.